Herkese merhaba, bugün cam nasıl icat edildi? Nerede keşfedildi onu öğreneceğiz, hadi başlayayım.
Cam ilk olarak 4000 yıl önce Mısırlılar zamanında ortaya çıkmıştır. Antik çağlardan beri gerek inşaat malzemesi, gerekse süs eşyası olarak camdan faydalanılmaktadır. O zamanki yapılarda kullanılmamasına rağmen bazı küçük eşyalarda kullanılmaktaydı. Ama 18. yüzyılın sonundan itibaren cam artık lüks bir nesne olmaktan çıkıp çelik ve beton kadar popüler bir malzeme olmaya başlamıştır. Cam, saydam veya yarı saydam, genellikle sert, kırılgan olan ve sıvıların muhafazasına imkan veren inorganik amorf yapıda katı bir malzemedir. Cam birkaç ham maddenin su ile karıştırılmasıyla oluşturulur. Bu malzemeleri kısaca özetlemek gerekirse silis kumu, soda külü ve kireç diyebiliriz. Camın ana maddesi kumdur. Kum doğada en çok bulunan maddelerin başında gelir. Sadece kum eritilerek elde edilen saf silis camından yapılmış malzeme çok kırılgandır. Hem gücünün arttırılması hem de eritme sıcaklığının düşürülmesi için karışıma soda katılır. Ham maddeler eritilmek için yaklaşık 1600 derece sıcaklıkta dev fırınlara konulur. Eriyen karışmış ham maddeler plakalar haline getirilir ve plaka halindeki sıcaklıkları yaklaşık 1000 derecedir. Kontrollü soğutma tekniği uygulanarak maddenin ısısı yavaş yavaş düşürülür. Plaka sıcaklığı 50 dereceye kadar indirildiğinde hava yardımıyla daha fazla soğutulur. Camlar daha sonra istenilen ölçü ve şekillere göre kesilir. Cam plakaları robotik kollar sayesinde paketlenir. Cam elle tutulursa sert ve durgun bir etki yapar. Kırılganlığı nedeniyle de sert bir yere vurulunca kırılır. Böyle olmakla birlikte kimyacılar, içinden su içtiğimiz kabın kendisinin bir sıvı olduğunu söylemektedirler. Bütün bunlar soğumuş, durgunlaşmış camın belli başlı özellikleridir. Oysa yüksek ısılara çıkarıldığında camın bu özellikleri tümüyle değişir. Önce yumuşamaya başlar, sonra akıcılık kazanır, hatta yeterli olan ısı sağlanırsa su gibi akıp gider.